Uzaktan seviyorum seni. Kokunu alamadan, boynuna sarılamadan, yüzüne dokunamadan. Sadece seviyorum. Öyle uzaktan seviyorum ki seni. Elini tutmadan, yüreğine dokunmadan, gözlerinde, gözlerinde dalıp dalıp gitmeden. Şu üç günlük sevdalara inat. Serserici değil, adam gibi seviyorum. Öyle uzaktan seviyorum seni. Yanaklarına sızan iki damla yaşını silmeden... ...en çılgın kahkahalarına ortak olmadan... ...en sevdiğin şarkıyı beraber mırıldamadan... ...öyle uzaktan seviyorum seni kırmadan, dökmeden, parçalamadan, üzmeden, ağlatmadan uzaktan seviyorum. Öyle uzaktan seviyorum seni. Sana söylemek istediğim her kelimeyi dilimde parçalayarak seviyorum. Damla damla dökülürken kelimelerim masum. Masum beyaz bir kağıtta seviyorum.